Evet, halk arasında yanlış bilinen bazı hususlar var. Bir beyefendi ile hanımefendi arasında dinen üç nikah bağı vardır. Ona biz ne diyoruz? Talak diyoruz. Yani Arapçada talak anlamına geliyor. Bu üç talak bağıyla kadınla erkek birbirine bağlıdır. Bu bağlar 1, 2, 3 koparılmadıkça evlilik hayatı devam eder. Bu ne anlama geliyor? Mesela kadınla erkek anlaşamadılar, mahkemeye gitmeyi arzu ettiler. İster kadın kanalıyla bu iş olsun, ister erkek müracaat etsin. Fark etmez. Hakime müracaat ediyorlar. Hakim bunları dinliyor. Neticede ayrılıklarına karar veriyor diyelim ve bunun safahatı var. Temyize gidiyor. Oradan onaylanıyor, geliyor ve nüfusta kayda geçiyor. Boşanma olayı.
Evet.
O kayda geçtikten itibaren bu kadınla bu erkek nedir? Ayrılmıştır artık. Yani kadın ve erkek dul oluyor. Boşanmış oluyorlar. Bu mahkemenin boşaması bize göre, İslam hukukuna göre bir bain talak kabul ediliyor. Bir bain talak ne demek? Yani bu kadınla bu erkek isterlerse tekrar evlenebilirler demek. Ancak kadının rızası şarttır. Bain talak olması o açıdan önemlidir. Bain talakta geriye dönüş için, bak bir bain gitti. Daha iki talak hakkı Var, duruyor.
duruyor.
Hanımefendi bu evliliğe razı olduğu takdirde yeni bir nikah kıyılmak kaydıyla, yani yeni bir nikah kıyılacak, mehir beyan edilecek, evlilik için başlangıçta ne gerekiyorsa evlenmeyi kabul ettin mi? Evet. Evlenmeyi kabul ettin mi? Evet. Ve şahitler olacak. Bu şartlarda yeni bir evlilik yapabilirler. Bunun için başka birisiyle evlenmesi gerekmez. Allah korusun bu ikinci evlilikte, yani mahkemeye birinci de gitti, boşandılar. Tekrar bir daha gidecek olsalar, hakim boşayacak olsa ikinci boşama gerçekleşmiş olur. O safahat devam eder ve neticede nedir bu? Kayıtta boşandılar. Hükmü tescil olununca iki talak gitmiş olur. İki defa boşandılar.
Tekrar bunlar evlenebilirler mi? Kadının rızasıyla tekrar evlenebilirler. Başka bir izdivaca, evliliğe gerek yok. Ancak üçüncü talak hakkı duruyor bir kenarda. Mahkemeye hani biraz daha devam ettiler. Sonra dediler ki biz bu evliliği devam ettiremiyoruz. Hakime gittiler ve boşandılar. Ne oldu? Bir boşama daha önce olmuştu. İki de olmuştu. Üçüncü de gerçekleşti. İşte bu üçüncü boşama olduktan sonra bu kadınla bu erkeğin tekrar evlenebilmeleri o hanımefendinin başka bir evlilik yapmasına bağlıdır. Yani bunu iyi anlamak lazım. Demek ki üç tane boşanma gerçekleşecek. Size üç tane hak vermiş Cenab-ı Hak. <laughs> Üç defa da bu işi götüremiyorsanız demek ki bir denemek, başka bir evliliği denemek lazım. Ancak öyle bir yol, yani üç defa boşanma gerçekleştiğinde başka bir izdivaç, eğer evlenir, o beyefendiyle de anlaşmalı değil ama normal şartlarda ayrılacak olursanız, ki yolu bellidir, o takdirde eski kocasıyla tekrar evlenebilir. O takdirde yine üç talak hakkı baştan bunlara dönüyor. Cenab-ı Hak tabi böyle ayrılıkları vermesin ama işin fıkhını bilmek açısından da böyle bir izah etmemizde fayda var.